Evet, Grand Theft Auto dördü seviyoruz. Hepimiz oynuyoruz yıllardır. Yaklaşık tabii ki dört yıl oldu denebilir. iki bin sekiz Nisan'ında çıkmıştı oyun. Ee, bugün bir arkadaşımızın, e, P S N ismi Legend Türk olan bir arkadaşımızın bana göstermiş olduğu bir fotoğraftan size bahsetmek istiyorum. Ee, biliyorsunuz Grand Theft Auto beşin trailerında gösterilen Vinewood, yani Hollywood'u, e, Hollywood'da bir yerde tiye aldıkları, e, Rockstar'ın tiye aldığı bu isimle Vinewood olarak geçirdikleri bu isimle bu tepeyi zaten biliyorsunuz çoğunuz San Andreas'ta. Ee, aynı zamanda trailer'ın ileriki, e, bölümlerinde, e, böyle bir görüntüyle de karşılaşıyorsunuz. E, doğal olarak bu iki tane görüntünün, e, iki bin sekiz yılının Nisan ayında çıkmış olan Grand Theft Auto dörtte yer aldığını size şimdi bu videoda göstereceğim. Haritanın, e, bu alanında, yani Luna Park alanında karşılaştığımız bu görüntüde, e, görmüş olduğunuz gibi yıllar sonra iki bin on birin sonunda gösterilecek olan, e, Grand Theft Auto beşin trailerında yayınlanan Vinewood görüntüsü ve arka taraftaki uçak resmi, e, çok dikkat çekici. Ben nasıl böyle bir şeyi yıllardır kaçırdım anlamadım. Hakikaten yapımcıların, e, Grand Theft Auto dördün bitiminden bile belki önce G T A beşin yapımına başladıkları aşikar. E, herhalde şu anda da G T A beşi beklerken muhtemelen G T A altı yapılıyordur, bir yerde hazırlanıyordur. Hatta G T A yedinin bile taslaklarına başlanmıştır.